Arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün kamera açılmamasından son bulacağız. Bilgisayarlarda hem F altı, F altı var, aynı zamanda da F N tuşu var. Şimdi nasıl kamera açılır onu göstereceğim. Şimdi burada aynı zamanda hem F altıya tıklayıp hem de F N'ye tıklayacaksınız. Ama hepsi aynı olacak. Şimdi ben de böyle bir yazı çıkıyor. Kameranızı bulamıyoruz. Düzgün ve genel şekilde bağlı ve ve yüklü olduğundan virüsten koruma yazılım tarafından engellemediğinden ve kamera sürücünüzün güncel olduğundan emin olmak için kontrol edin. İhtiyacınız olması durumunda hata kodu sıfır çarpı A sıfır sıfır F dört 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 iki kırk dört No cameras are detected. Diyor ki nasıl yapıldığını öğrenin, yardım al. Burada yapmayacaksınız. Hiçbir şey tıklamayacaksınız. Ben buradan F altı ile F N'ye tıkladım ya. Kapandı. Çünkü o zaman açıktı. Kapandığı zaman tekrar F altı ile F N'yi yine aynı zamanda aynı zamanda yapacaksın. Yani F altıyı daha önce yapın ne de F N'yi, ikisini de eşit yapın. Öyle olduğu zaman da açılacaktır. Evet arkadaşlar, ben yine F altı ile F N'yi aynı anda yaptığım zaman kameram düzeldi. Yani ne yapacakmışız? Eğer kameranız kapalıysa eğer F altı ile F N'yi aynı anda basacakmışsınız. Ne F altıyı önce ne de F N'yi önce. Evet arkadaşlar, videomun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bu tarz videoları istiyorsanız kanalıma abone olup like atıp ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın, hoşça kalın, kanalımda kalın.